İzmir depreminin ardından yaralar el birliğiyle sarıldı. Depremzedeler yeni yuvalarına kısa sürede kavuştu.
4 yıl önceki depremde en ağır yarayı Bayraklı ve Bornova ilçeleri aldı. 17 bina tamamen yıkıldı. 506 bina ise ağır hasarlıydı. Depremin hemen ardından bölgede büyük bir kentsel dönüşüm hareketi başlatıldı ve yıkılan binaların yerine depreme dayanıklı yeni yapılar inşa edildi.
Bayraklı ilçesindeki 7 proje alanında 1404 konut ve 289 iş yeri hızlı bir şekilde yapıldı. Bunların tamamı depremin üzerinden bir yıl geçmeden hak sahiplerine verildi. Bayraklı rezerv alanda da 3657 konutla 68 iş yeri depremzedelere teslim edildi.
Burada yaşamaktan mutluyum. Bölgenin ferah olması, havadar olması, taşlık arazi olması, yapılan binaların da sağlam olması bizim için zaten yeterli.
Eski yerimde ben gerçekten uyku nedir bilmiyordum ya. En ufacık bir araba geçer, sarsıntı. Ben burada huzurlu bir şekilde uyuyorum.
Bayraklı Şehir Hastanesi yakınında yükselen İzmir'in yeni yerleşim merkezi sosyal yaşam alanlarıyla hızla gelişiyor.
Deprem korkusu olmadan başımızı rahat yastığa koyuyoruz. Devletimize çok teşekkür ederiz.
Çok güvenilir, rahat, yani bölge olarak da güzel, zemin olarak da sağlam. İçimiz rahat, güzel <laughs> güzel yani oturuyoruz.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı öncülüğünde gerçekleştirilen bu projelerle İzmir için Cumhuriyet tarihinin en büyük kentsel dönüşüm çalışmasına imza atıldı. Ancak deprem riskinin yüksek olduğu İzmir'de kentsel dönüşüm hala istenen düzeyde değil.
İzmir 1975 deprem yönetmeliğine göre yapılmış birçok binaya sahip. 903 bin kadar diyebiliyoruz. Bu binaların hemen hemen %52'sini kapsıyor. Yeni deprem yönetmeliğimize göre yapılan binaların sayısı da %12 oranında, %36 civarında kayıtsız, kaçak bina olduğunu biliyoruz. Yapı stoğumuz eski.
Bilim insanlarına göre kentsel dönüşüme hız verebilmek için tüm yapıların acilen kontrol edilmesi gerekiyor.
Zemini zayıf olan, alüvyona oturmuş semtlerimiz belli. Bu semtlerde mutlaka yapılarımızın bir tekrar zemin etütleriyle kontrol edilmesi şart.